İki dev gezegen gözlerden uzak şekilde Güneş sistemimizde saklanıyor olabilir. Biri yıllardır tartışılıyor. PlanetNine yani gezegen 9. Diğeri ise çok daha yeni bir iddia. PlanetY yani gezegen Y. Peki bu iki gizemli komşunun gerçeklik payı ne? Önce Planet Nine'ın ortaya çıkışına bakalım. 2016 yılında Caltech'ten Konstantin Batygin ve Mike Brown, Neptün'ün ötesindeki cüce gezegenlerin yörüngelerinde tuhaf hizalanmalar fark ettiler. Bu düzen görünmez bir devin çekim etkisine işaret ediyordu. Matematiksel modeller Dünya'nın 5 ile 10 katı kütlede bir gezegenin varlığına işaret etti. Yörünge süresinin ise yaklaşık 10.000 ile 20.000 yıl olduğunu tahmin ettiler. Yani Planet Nine'in yörünge yolu o kadar uzun ki ilk piramitler inşa edildiğinde yola çıktıysa Güneş'in çevresindeki turunu hala tamamlamamış olabilir. Ve şimdi ikinci şok edici iddia. 2025'te ortaya atılan yeni bir teoriyle bilim dünyası sarsıldı. PlanetY. Kuiper kuşağındaki yaklaşık 50 cismin yörüngesinde 15 derecelik eğim farkı gözlendi. Bu durum yeni bir kütle çekim etkisini zorunlu kılıyor. Planet Y'in kütlesi Merkür ile Dünya arasında tahmin ediliyor ve bu teori istatistik olarak %96 ile %98 oranında güvene sahip. Ancak şu ana kadar doğrudan bir görüntü elde edilemedi. PlanetNine daha uzak, daha büyük ama saptanması çok daha zor. PlanetY ise daha yakın, daha ulaşılabilir. Fakat kütlesi daha küçük. Belki ikisi de aynı anda orada, Güneş sistemimizin kenarında dolaşıyorlar. Akıllardaki soru, neden bu iki gezegeni daha önce göremedik? Çünkü bu cisimler hem çok uzakta hem de neredeyse hiç ışık yaymıyor. Şili'deki Vera C. Rubin gözlemevi 10 yıl sürecek dev bir tarama ile bu adayları aramaya başlayacak. Bu proje Kuiper kuşağındaki cisimlerin sayısını 5 ile 10 kat arttırabilir. Eğer biri tespit edilirse Güneş sistemimizin yapısı baştan yazılabilir. Gözlerimizin henüz göremediği iki dev. Biri uzak, biri görece yakın. Belki de henüz keşfedemediğimiz başka komşularımız da vardır. Kim bilir? Güneş sistemimizin bir köşesinde yalnızca birkaç santimetre çapında ama dünya kadar kütleye sahip mikro kara delik bile gizleniyor olabilir. Bu evren düşündüğümüzden çok daha kalabalık olabilir. Peki sen ne düşünüyorsun?